Şeyh Maksud takaları, gümüşten halkaları. Öyle bir yer sevmişem bu dünya ağaları.
Bahdeniz ot değilmi, yaprağı dört değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi?
Dabruka çala çala çıktım bir ince dala. Korktum düşecektim nişanlım eller ala.
Bahdeniz ot değilmi, yaprağı dört değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi?
Şeyh Maksud takaları, gümüşten halkaları. Elə bir yer sevmişem bu dünya ağaları.
Bahdeniz ot değilmi, yaprağı dört değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi?
Ölbede düz olaydım, keşke bir kız olaydım. Müslüm eve gelende gökte yıldız olaydım.
Bahdeniz ot değilmi, yaprağı dört değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi?
Bir saati saklayayım, yemin edim taklıyım. Her aklıma gelende gül yerine koklayayım.
Bahdeniz ot değilmi, yaprağı dört değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi?
Bahdeniz dışarısı, kaşlamış kaş arası. Bahdeniz dışarısı, terlemiş kaş arası. Dün gece neredeydi, yanağı diş yarası.
Bahdeniz ot değil mi, yaprağı dört değil mi? Ben burada ölürsem anama dert değil mi?
Bahdeniz ot değil mi dediniz, Türkiye'de fenomen oldunuz. Bahdeniz ot değil mi nereden çıktı Mehmet Bey?
Biz 1980'lerde hal pazarında ciğerciydik. Öğleye kadar ciğer sürerdi. Öğleden sonra bizim mağaraya çıkardık. Orada bir 40-50 tane keçimiz vardı. İkindi zamanı keçileri yaymaya giderdim ta yatsıya kadar. Orada bağırırdım işte anama ana ana dağ başında mengene çağırın anam gele benim yardan ayıran kara haberi gele. Anam da orada hal pazarında işte çalışırdık. Maydanoz alıp getirin işte oğlum köfte yapak maydanoz bize lazım getirin. Dedim anne bu maydanoz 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 ot değil mi? Ha buradaki de ot, odaki de ot. Anne maydanoz ot değil mi? 1980'lerde zamanımız vardı. Keçilerin evinde oturduk ta yatsıya kadar. İşte maydanoz ot değil mi? Yaprağı dört değil mi? Ben burada ölürsem annesiye bu dağda dert değil mi? Oradan böyle bir elimize aldık başladık. İşte yok. Şeyh Maksud'da bizim yatanların hepsi babam, dedem, amcalarım, abilerim. Şeyh Maksud'un da orada özelliği var. Bir 4-5 tane takası var. Küçük penceresi. Taka dediğimiz. Şimdiki tabiriyle pencere. Taka derdik ki işte bu Şeyh Maksud takaları gümüştendir halkaları. Öyle bir yer sevmişim bu dünyanın ağaları. Onu da anamıza söyledik. Yani babamız ağa gibi giyinirdi. Zamanındaki eski adamları bilirsen nasıl giyinirlerdi. İşte böyle daha heybetli. İşte anamıza babamıza ağa diye göstermek için. Bu besteleri o zaman yaptım. İşte sürekli böyle arkadaşlar arasında sıra gecesi gezdiğimiz zaman arada sırada böyle bir okurduk. Şimdi de sıra gecemizde bundan 2019'da sıra gecesinde oturduk. Herkes kendi parçasını okudu. Sıra bana gelince ben de tuttum. Dedim ki arkadaşlar benim yaptığım bir bestem var. Ben de onu bir okuyayım. Bize de yol verdiler. Sırayı da kendi mağaramda sürekli yapıyorum. Ben de bunu orada okuyunca arkadaşlar internette işte sosyal medyaya atmışlar. Sosyal medyada ister istemez patlama yapmış. İşte herkes şimdiki şarkıları, türküleri çok dinlediklerinden dolayı Urfa'nın kendi öz Şanlıurfalı bir öz kardeşlerini dinlemekten mutluluk duymuşlar. Bir de bu yaptığımız bu şeyler biraz daha böyle doğal, Urfa'ya has, özel sözler. İşte bizim Urfa'da evlerde bilirsen arış vardır. Arışta üzüm yetişir. Üzüm ağacı biz derdik işte arışta dal isterem, boynuma şal isterem. Ani biz ya cilveliyik, cilveli kız isterik. Biz anamıza böyle ifademizi ederdik. İşte bunları böyle oturduğumuz işte arış vardı evimizde. Bizim havlulu evlerde arış var bilirsiniz. Havlulu evde işte hani bu arışta dal isterem, boynuma şal isterem, hani ben cilveliyim, cilveli yar isterem. İşte bunu anamızda bir şeyler ifade etmek istedik. Eski bilirsen tuzu ülbeye koyarlardı hani. Tuz nemlenmesin, kurumasın diye ülbede üstüne de bez örterlerdi. Anama dedim hani ülbede düz olaydım, keşke bir kız olaydım. Benim ağam eve gelende gökte yıldız olaydım. Bunları böyle tek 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 sıraladım. Ulan dedim ki sen bunu sıraladın. Sen niye bunu kağıda dökmüşsen? Bir kağıda dök, gün olur unutursan. Sürekli böyle arada söylerdik. Biraz da böyle bir şeyimiz var. Biz 1972'de ilkokula başlarken bizi folklora aldılar. 6 yaşında da folklora başladık. Folklorda da işte bu maniler söylenirdi. Biraz da böyle o folklor havasından dolayı söylerdim, böyle içimden mırıldardım. Gün geldi dedim hele ben bunları kalkın bir yazdım hele. Kalktım yazdım. Dedim aklımda kalsın diye. İşte maydanoz ot değil mi, yaprağı dört değil mi? Ondan sonra tescilimizi de ettik. Söz bestemizi yaptıktan sonra söze döktük, kağıda döktük. Arkasından okumaya başladık. İki nüska halinde yaptıktan sonra tasdikimizi de yaptık. Yani söz beste benim olduğuna dair. Asıl benim amacım fenomen olamak değildi. Arkadaşlar benim haberim olmadan da arkadaşlar onu işte sosyala paylaşma yapmışlar. Sosyalda da reyting kırmış herhalde. Ben bilmedim. Arkadaşlar bana söyledi. Memnunum yani kötü bir şey yapmamışık. Yani Urfa'ya öz, Urfa'ya kendi doğal olarak bir şeyler anlatmaya çalıştık. Millet de sevdi. Hayran kaldılar. Ama diyeceksin ki bunun arkası gelir mi? Allah'ın izniyle gelir. Ben cumartesi, pazar sağ olsun bu virüsten dolayı evdeyiz, zaman da çok. Ufak ufak bir iki tane daha yapmaya çalıştım. İnşallah onu da bir zaman gelince bu virüsün biraz bitmesiyle arkadaşları yine toplayıp sıra gecesinde inşallah okumaya çalışacağız. Ama ben kendi mesleğim olarak bugün 79-80'den beri ben abilerimin yanında çalışıp işi kavradıktan sonra kendi işimi devam ediyorum. Ben kendim Urfa'da Kapaklı Pasaj'ın yanında Zaman Ciğer Salonu. İstanbul'da da 7 tane şubemiz var. Ben burada devam ediyorum. Abilerim ve abimin çocukları orada devam ediyor. Şimdiye kadar böyle bir şeyi ortaya sürmedik. Ama şimdi söyledikten sonra millet de çok sevmiş. Arkası gelecek mi diyor. İnşallah gelmeye için el çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Peki ilgi ve alakadan memnun musunuz?
Şu anda son 15-20 gündür bunlar sosyal medyaya dağıtılmış. Herhalde millet seyrediyor. İşte yolda geçeyim, bakıyorum otobüste çalıyor. Yoldan geçerken motordan bir bakıyorum arabada çalıyor. Çok sevineyim. Yani sevinmemin sebebi de bu. Yani fenomen olum, artist olum, sanatçı olum öyle bir niyetimiz yok. Zaten yaş 45'e dayanmış. 45'ten sonra fenomen de olsak, sanatçı da olsak ama bir sanatçı kardeşimize verebiliriz, okuyabilir. Ondan sonra biz kendimiz böyle bir özel yerde, Şanlıurfa'ya özel bir yerde okuyabiliriz.